Hadi kızım Hira artık gidelim mi? Sabahtan beri buradayız.
Hayır.
Ya yorulmadın mı sen? Ben artık eve gitmek istiyorum.
Yorulmadım anne.
Ben sana ne yapacağımı biliyorum Hira. Sen sabahtan beri buradan gitmiyorsun. Şimdi bak bu sihirli kumandayla seni eve ışınlayacağım.
Hayır.
Aa Hira.
Efendim.
Evet, sihirli kumanda seni yanlış ışınladı.
Ya
Gemiye getirdi. Bekle bekle. Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Ne?
Sen dur. Hadi bakalım. Tekrardan ışınlıyorum ben seni. Ay bu sihirli kumanda şimdi bu arabaya ışınladı seni ya. Bir türlü eve gidemiyoruz. Ne yapıyorsun bak araba sürüyor.
Değil.
Araba sürüyor. <laughs> Işınlayamıyorum kızım ben seni eve. Ha? Araba mı sürüyorsun sen? Hadi sür bakalım. Sür. Sür. Şimdi ışınlayacağım çünkü. Artık yoruldum ben, eve gitmemiz lazım. Basıyorum. Aa, Hira kayboldu bu sefer. Ay nereye gitti bu? Bu nereye gitti bir bakayım ya. Şu parkurların orada mı ki? Nereye gitti bu? Ay şuradan nasıl geçeceğim? Nasıl gideceğim? Ay buradaymış. Buraya mı ışınladı bu sefer de seni?
Evet.
<laughs> Gel o zaman şurada birazcık oyna. Gel hadi gel. Gel. İki dakika oyna sonra ışınlıyorum hemen hadi. Hadi.
Hayır.
Şu parkurlara geçebilir misin? Ha? Hadi bakalım. Korkuyorsun gerçi buradan ama yapabilecek misin acaba? Hadi yap sonra ışınlayacağım seni.
Korkuyorum.
Aşkım bu kopmaz ama onlar çok sağlam. Bekle. Bekle. Eve ışınlıyorum. Parkurdan sonra da buraya ışınladı seni Hira. Ha? Gidiyor bak gidiyor. Gitme ki ben şimdi seni tekrardan ışınlayacağım bu sihirli kumandayla. Basayım mı düğmeye? Ha? Basıyorum düğmeye. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma nereye gidiyorsun? Basıyorum. Ay gene yanlış yere ışınladı bu kumanda ya. Bu ne böyle? Odunların üstüne çıktın şimdi de. Hı? Bu kumanda sürekli seni yanlış ışınlıyor. <laughs> Dön, geri dön o zaman. Ya da dönme, dur. Dur dur dur. Hemen halledeceğim. Hira, şimdi seni salıncağa ışınladı. Bence bu kumanda bozuk. Ha? Ne dersin? Çalışmıyor bu kumanda, bozuk. <laughs> Seni eve bir türlü ışınlayamadık değil mi? E hadi sallan o zaman, ne yapalım? Eve ışınlanamıyoruz. Birazcık oyna bakalım. Ondan sonra gidelim, olur mu?
Hayır.